Arabamız bitti çok şükür. Silindir kapak revizyonu bitti. Arabamızı çalıştırdık. Tek marş. Allah'ın izniyle tertemiz, sesinde, sorununda, kaçağına, geçene hiçbir şey yok Allah'a şükür. Bu dumanlarda etrafında yağma aktı, onun dumanı. Araba bir beş on iki var. Enjeksiyonlu. Sıralı sistem tüp, tüp mevcut. Eski silindir kapak contası. Eksantrik kefesi. Sibop kapak contası. Aracımız bu. Bunun orijinal yağ markası Shell. Shell on kırk. Bu markası da Atiker. Saat gibi. Saat gibi çalışıyor Allah'ın.